Evet, herkese merhaba arkadaşlar. İzmir'den herkese selamünaleyküm. İzmirlere buradan selam olsun. Arkadaşlar şimdi size İzmir'i dolaştıracağım. Yani İzmir'de belki Antepli takipçilerim çok yani. Belki Antepliler görmek istiyordur. Ben de çok sevdim yani İzmir'i. Güzel bir yer, gerçekten güzel bir yer ama biraz kalabalık olduğu için sevmedim o konularda. Neyse size şimdi bu temiz havayı, etrafı falan göstereyim. Buraları böyle yani arkadaşlar. İnşallah bu videoda sıkılmazsınız. Size buraları bir göstereyim. Evet arkadaşlar, görüyor musunuz? İnsanlar geliyorlar, burada oturuyorlar. Bak mesela nasıl oturuyorlar. Oğlum düşürmeyiz değil mi lan? Oğlum lan düşer miyiz acaba? Ananı satayım. Oğlum bu sağlam mı? Bakayım. Sağlam herhalde. Oo, şu an bunun üstündeyiz. <laughs> Şu an garip hissettim lan kendimi. Bak düşen müşen olursa diye şuraya merdiven yapmışlar. Bayağı güzel olmuş ama motorum şurada arkadaşlar. Size şöyle motoru göstereyim. Kirlendi bayağı. Bayağı toz pislik oldu ama yapacak bir şey yok. Olsun bu kadar da ne olacak? Böyle görüyorsunuz. Bayağı tozlu. Zaten geçen videoda gördüğünüz gibi. Manisa'dan almıştık ama buraya İzmir'e geldik. Şöyle plakamı daha takmadım ama plakayı şöyle sabitledim. Sabitledim değil, dokunarsan düşer. Şu an böyle koydum ki polis hani sıkıntı çıkarmasın. Motor var arkadaşlar. GoPro'm yok. O yüzden size burada motor yok çekemiyorum. GoPro'm olmadığı için de böyle idare edin. Burada bu var. Bu nasıl gidiyor acaba bilmiyorum ki. Aha ışığı yanıyor lan bu. Nasıl çalışıyor ki acaba? Ne yazıyor? Binme hareket sese duyarlı mı diyor? Ne diyor lan? Ha gidiyor mu? Ne oluyor? Yok bu gitmiyor lan. Nasıl çalışıyor ki acaba bu? Bunlar kiralamaya hep istemişimdir ama nasip olmadı. Ama şey mi, bunlar yeni ha. Ha eldivenim düştü bak, görüyorsunuz değil mi? Şu eldiveni kaldırayım şöyle. Lan diğeri nerede? Aha diğeri de buraya düşmüş. Gel lan buraya. Bunlar da Ahmet'in kaskı işte. Adam bu motorun adını Lavina yazmış. Lavina değil bunun artık ismi. Bunun ismini değiştiririz. Buna ne isim koyalım yorumlara yazın. Hemen şimdi videoyu durdurun. Hemen geçin yorumlara. Bunun ismi ne olsun? Buna ne aksesuar yapalım mı? İstiyor musunuz? Videolar gelsin mi? İstiyorsanız hemen şuradan alttan hemen yoruma geçin yazın. Motorun sesini merak edenler için şöyle sesini dinleteyim size. De anahtarı nereye koyduk? Anahtarcığım neredesin? Bulamıyorum. Ha buldum. Şimdi anahtar böyle. İki tane var. Biri yedek, biri tam kendisi. Şöyle açalım. Şöyle çalıştıralım.
Bak bak bak, düşecek plaka. Oğlum nereye düşüyorsun? Ben seni alayım şöyle. Bakın. Böyle sesi var işte. Çok da bağırtmayalım. Burada belki rahatsız olanlar olur. Şöyle kapatalım. Evet, plakamızı şuraya indirelim. Bir şey olmaz ya. Burada olsa ne olacak? İzmir böyle arkadaşlar. Şimdi daha farklı yerlere geçeceğim. Şimdi burada bir başlayayım dedim sizlere. Ama güzel. Vallahi ya şu manzarayı var ya, sizi bırakmak istiyorum ya. Şöyle bir geniş açıyı da alalım. Şöyle izleyin ya arkadaşlar. Şöyle burada olmuşsunuz gibi hissedin. Bakın böyle ben yavaş yavaş kameraya çevireceğim. Siz de izleyin. Sadece izleyin ama. Çok güzel, çok güzel ya. Vallahi çok güzel. Su da derin değil ha burası. Ama balık var. Bayağı balık var. Görünüyor mu bilmiyorum da. Bak balıklar var. Var yani balık. Balık olmaz o. <laughs> Balık olmazsa olmaz. Bakın şurada bir abimiz balık tutuyor. O tarafa doğru ilerleyelim ve motoru buradan bırakalım. Motorun başına bir şey gelir mi bilmiyorum ki. Bak şu abi hasılatları toplamış gidiyor. Bak şurada gördünüz mü? Hasılatı toplamış gidiyor. O zaman şöyle yapalım. Motor burada kalsın. Ben plakasını tekrardan şöyle koyayım. İnşallah rüzgarda falan düşmez ya. Düşer mi? Lan düşen de plakayı ne yapacak sanki? Geri. Kaskımızı alalım. Şöyle gidelim. Dolaşalım bence aynen. Şöyle dolaşalım. Bakalım ne olacak? Neler olacak? İzmir böyle, ben çok böyle aşırı derecede aman aman sevmedim. Niye biliyor musunuz? Karabalık abi ya. Karabalık ortam bana gelmiyor. Bak şimdi şöyle. Sizin istediğiniz farklıdır, benim istediğim farklı. Ben sessiz, sakin, temiz, her şey usulünce olacak şekilde seviyorum. Ama kimi insan var kalabalık ortam, aksiyonlu şeyler seviyor. Ulan şunu acaba nasıl kiralarız ya? Bunu burada birine soralım mı? Bunu eğer çalıştırabilirsek var ya, bineyim gideyim anasını satayım. Ne kadar olabilir ki zaten? Vallahi ya, bu nasıl çalışıyor lan acaba? App Store'dan indirebiliyormuşuz. Hele durun bunu bir deneyeyim arkadaşlar. Nasıl çalışacak? Çalıştırabilirsem iyi. Çalıştıramazsam da üzüntülü. Evet, burası Kıbrıs Şehitleri Caddesi'ne doğru gidiyor. Bakın ablamız burada bir şeyler çalıyor. Evet, buralar böyle arkadaşlar. Yani İzmir'e geldiğinizde buraları gezeceksiniz. Buradaki gördüğünüz kafelerde böyle Gaziantep'ler veya başka şehirler bilmiyorum da bizim kafelerde alkol alamıyor ama burada istediğiniz kadar alabiliyorsunuz. Yani o konuda serbest.
Böyle burası böyle yani. Bakın şöyle meydana doğru gidiyoruz. Şöyle dönecekmişim. Kıbrıs şehitlerine mi ne gidiyormuş. Oraya döndükten sonra bakalım ne olacak. Evet, şöyle insanlar var. Ya burada her dükkan var. Yani aklınıza gelecek, tamam mı? Aklınıza gelecek her dükkan var. Burası böyle. Ama Antep'in gözünü seveyim. Vallahi seveyim. Çünkü niye biliyor musunuz? Karabalık olmayacak abi. Nerede çokluk orada anladınız siz. Yani ama gerek yoktur. Yani burası dini açıdan da çok böyle iyi yer değil. Yani çok rahatlar. Acayip rahatlar. Öyle bir rahatlar ki anlatamam size. Beni tutmadı burası. Ben Ahmet için buradayım. Yoksa ben kalmazdım. Ahmet biraz gezelim diye dedi, burada olalım o yüzden. Yoksa ben motoru aldım direkt gidecektim yani. Buralar böyle, yolda da biraz video çekmeye çalışacağım. Şimdi yola çıkarsam buraya böyle ben biraz turlayayım. Ondan sonra yola çıktığımı tekrardan kamerayı açacağım. Evet arkadaşlar, inşallah sesim iyi geliyordur da ben motoru nasıl kaldıracağım? Bir saniye, şöyle de gaz vereyim. Evet, şöyle ilerliyoruz. İnşallah sesim iyi gelir. Bakın buralar böyle görüyorsunuz. Ya çok güzel manzarası yok mu ya? Şuraya baksanıza, çok iyi değil mi arkadaşlar? İnşallah sesim iyi geliyordur. Şu an bayağı amatörce oluyor ama kusura bakmayın. Elimden gelen bu. Buraya da giriş yasak mı bilmiyorum. Biz girdik ama bize herhalde yasak değildir. Bu da bizim farkımız yani.
Evet. Hayırlı olsun. Mustafa'nın götü delindi. Hayırlı uğurlu olsun vatana millete. Hayırlı uğurlu olsun. Kurtulduk. Evet. Ben turistiyim ben Mustafa.
Arkadaşlar <clears throat> Antep'e geldik. Dün videoyu çekemedim. Yarıda zaten siz izlemiştiniz İzmir videosunu. Geldik. Şu an neler yaptım motoru hemen gelir gelmez. Şuraya bir şöyle bir güzel bir görüntü görsün diye. Güzel olmamış mı? Oldu. Onu yaptım. <clears throat> Ondan sonra şuradaki birkaç sticker eksikti. Orayı tamamladım. Birkaç rötuşlar yapıldı. Şunu sökeceğim. Şundan sökeceğim bilmiyorum. <laughs> Önceki sahibinin kanguru bu. Plakayı taktım. Plakayı görüyorsunuz ama çok büyük olmuş böyle, ben anlamadım valla. Böyle büyük duruyor. Lavinina mı? Lavinia mı? <laughs> Neyse. Bu motorun eski sahibinden şeymiş, ismiymiş yani. Onu da değiştirmedim yani, kalsın dedim, bana bir zararı yok.
Ondan sonracığıma şurada hafif çizikler vardı. Orayı kapattırdım şöyle. Bakın görüyorsunuz. Arada gözükmüyor. Başka sıkıntısı yok motorun. Şimdi şunu değiştireceğim. Şu önemli. Şu çünkü bakın şuradan kırılmış. Bayağı titreme yapıyor motorda. Şu an biraz da kirli motosiklet, size belki temiz geliyordur ama canlı gördüm mü bayağı kirli. Akın abimi bekliyoruz şimdi. Şimdi Akın abim gelsin, tamam mı? Bakalım tepkisi ne olacak, neler diyecek filan. Yani öyle bakacağız. Şurada görüyorsunuz şu var. Bunu şimdi yıkattığımda tanzikli sula zaten kalkıyormuş. Onu hemen kaldıracağız. Şu an motorun hiçbir eksiği yok gözümde. Yani varsa da bilmiyorum artık, yok bence. Öyle motor. Şimdi Akın abimi bekliyoruz. Vay vay vay, Akın Reis geldi şimdi. Bakalım ilk yorumunu alalım. Kral merhaba.
Vay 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 vay, makine güzel.
Sen tıraş olmuşsun.
Tabi tabi, ilk defa tıraş oldum.
Nasıl oldun?
Ormandan çıktım kardeş.
<laughs> Nasıl motor?
Hemen şöyle bakıyorum bak. Bizim millet nasıl motoru test eder biliyor musun? Arabayı, motoru.
Evet.
Güzel.
İyi mi?
Bir şurayı değiştirmen lazım.
<laughs> Ama 200 lira bir şeymiş ha.
200 lira.
He. Ama değiştirmesem de olur yani.
Toz değil mi kanka bunlar?
Onlar Estos.
Aynen. Onun dışında bence...
Çamurdan mamurdan. Bir tur alsana, yıllardır vitesi sürmüyorsun.
Yok yok çünkü. Arkadaşlar şimdi benim kanalda atacağız. Şimdi bir arkadaşımıza bedava Alman kurdu vereceğiz. Onu vermeye gidiyorum.
Aha.
Şuralara rötuş yapman lazım.
Bunlar böyle. Bunlar her motor, bu motorların hepsine çıkıyormuş bunlar aynı.
Allah Allah. Oğlum abin işte şimdi böyle hep Yamaha'ya bindiği için bu motorun tarzı biraz farklı kardeşim tabi.
Aa, Yamaha diyorsun kendine. Lan plakası var ya, AK'li olsa ne güzel olurdu ha.
Lan AKL.
AK'li olmuş lan. <laughs>
AKL ne? Buna bir anlam uydururuz.
Öyle öyle. Nasıl?
Hadi hayırlı olsun. Bence güzel.
Nasıl, güzel mi? Abi ben şuradan bir dön ya.
Vallahi güzel. Vallahi dönemem çünkü beni bekliyorlar.
Gideyim mi sen?
Evet.
Anahtarını alırım bak yolda.
<laughs> Pe, oğlum daha çok büyüme oğlum. Bu senin kan grubun mu?
Yok işte adam ki onu çıkartacağım.
Bak beni arıyorlar, beni arıyorlar.
Sen git.
Hadi görüşürüz.
Hadi Allah'a emanetsin.
Alo.
Bu kadar da arkadaşlar. Yarım saat bekledim. Bu kadar da mı acelesi varmış? Bu buna cam filmi mi çekmiş? Ne etmiş lan? Ulan adamın tankı var. Bindiği arabaya bak Allah aşkına. Gariban usulü. <laughs> Bak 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 nasıl gidiyor bak. Bak. Üf, küçücük. <laughs> Ama yakışıyor. Şimdi arkadaşlar biz de şöyle yıkamaya edelim. Yıkamada kamerayı tekrardan açayım. Şöyle motoru bir tertemiz edelim ya. Ondan sonra bir arkadaşımın yanına gideceğim. Onun da yorumlarını almak istiyorum. Sizler de eğer güzelse yorumlara yazmayı unutmayın. Bakalım sizlerin de yorumunuzu merak ediyorum. Ama maşallah ya. Vallahi arkadaşlar yoruma bir durdurun da. Yorum demişim. Videoyu bir durdurun da. Gidin şurada bir nazar boncuğu atın ya yoruma. Sizlerden ricam be. Hadi şimdi yıkamacıda görüşürüz. Evet arkadaşlar şimdi motor yıkanıyor. Burak Bey'in elleri de yiyor. Merhaba Burak Bey. Muhammed. Aa, Muhammed de burada.
Motorumuz şöyle görüyorsunuz. Leş ama şimdi yıkanacak. Ne tatlı olacak ne yakışıklı olacak bakalım. Heyecanlıyım ya. Vallahi var ya, Allah herkese nasip etsin yemin ederim ya. Allah olmayanlara en güzelini nasip etsin yemin ederim. Şimdi yıkamaya geçeceğiz. İnşallah sıkılmıyorsunuzdur. Motorla hangi video istiyorsanız yorumlara yazın. Ben size en güzelini çekmeye çalışacağım arkadaşlar. Evet, motor şöyle yıkandı. Ulan var ya, cıncık gibi oldu. Şimdi silinecek. Bakalım silindikten sonra. Burada daha babası var ama görüyorsunuz ya. Bu da Burak abinin. Akın abim de burada arabayı yıkatıyor biliyorsunuz. Şu minnak da arada kalmış. <laughs> Şu da arada kalmış ama görüyor musun motorun heybetine? Benimki de gariban. Yine iyi ya. Allah kaza bela vermesin kimseye. Evet arkadaşlar, motor hazır. Tamam. Bitti. Şimdi babamın yanına doğru geçiyoruz. Motorun bir şey kalmadı. Şu cam benim midemi bulandırıyor. Camı değiştireceğim. Şimdi geçiyoruz. Motor burada, imamın yanına geldim. İmam ilk defa görecek motoru. İlla gel ben al. İlla gel ben al dedi. Şimdi onun yanına geldim. Dükkanları burası. Onu bekliyorum ama motor da yıkandı ya. Maşallah temiz oldu ya. Vallahi güzel oldu. Yani bunu satmak istemiyorum. Bazen böyle oturup izleyesim geliyor. Allah var ya herkese en güzelini, en babasını, en kralını nasip etsin. Yani tek isteyen gerçekten bu, herkes binsin yani motora. Keşke ucuz olsa da herkes binse. Yani çok da pahalı değil günümüze göre ama keşke herkes ucuz olsa binse ya, ne güzel olur ya. Vallahi daha keyifli olur ya. Allah herkesin gönlüne göre versin inşallah. Hani bakın diğer videoda demiştim ya şuraları falan kapatacağım diye. Bakın görüyorsunuz. Diğer videomu gidip izleyebilirsiniz. Bakın buraları kapattım. Birkaç yerinde çok şey kalmadı. Harici bir şey yok. Hadi şimdi imamı bekleyelim arkadaşlar. Evet, eşek imam geldi, üzerini değiştirdi. Bak adam janti ya. Sanayide çalışıyor ama janti.
Bizde böyle.
Gömleğini göster, gömleğini. Ateş ediyor ya. Nasıl motor kıran?
Vallahi on numara. Tatlısı ne zaman yiyik?
Bekliyor muydun böyle temiz?
Yo valla.
Vallahi.
Valla.
Ama nasıl?
Tatlı ne zaman yiyik?
Yarın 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 yarın.
Valla tamam.
<laughs> Evet neyse arkadaşlar, burada videomuzun sonuna gelelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bu video kısa oldu, kusura bakmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.